Müslüman çok dikkatli olacak. Allah diyor, dikkati Allah Kur'an'da sürekli söylüyor Müslümanlara. Yani çok keskin bir dikkate sahip olacak. İttihat-ı İslam, Türk İslam Birliği'ni çok coşkuyla ve alenen savunan çok nadir insan var.
Evet.
Şeyh Nazım hocamız var. Ee, Şeyh Ahmet Yasin hocamız var. Şeyh Hasan hocamız var. Ondan sonra belirli yani alimler var. Bir de ben varım. Ama ben artık yani Allah'ın izniyle yeri göğü inletiyorum şimdi açıkça böyle yani bu olayda en başta gittiğim hissediliyor yani. Yıkıyoruz ortalığı evvelallah.
İnşallah. Üstadımızın talebeleri yaşayan maşallah.
Evet, evet.
Onlar da.
Ee, ve bizim karşımıza kimleri kimleri çıkartıyorlar. Büyük projelerle kendilerinde e, karşımıza çıkıyorlar. Ama ezip geçiyoruz elhamdülillah. Bak ben açıkça söylüyorum. on yıl içerisinde Türk İslam Birliği olacak.
İnşallah.
Ben buradayım. Mehdi'yi de görecekler. İsa Mesih'i de görecekler.
İnşallah.
Bakın takva görünümlü, mümin, muttakim diyen adamları karşımıza getiriyorlar. Bunlar diyor ki Mehdi çıkmayacak. İsa da gelmeyecek. İttihat İslam'da olmayacak diyor. Ve ben diyorum elhamdülillah Müslümanım, ehli sünnet Müslümanım. Tasavvuf ehliyim, işte gecede şu kadar zikir çekerim diyor. İttihat-ı İslam en büyük farz vazifedir. Bak namazdan, oruçtan, zekattan hepsinden daha üsttedir. İttihat-ı İslam çok hayati bir konudur. İttihat-ı İslam olmadığında bela, hastalık, sıkıntı, zorluklar meydana gelir. Başka bir şey olmaz. Evet. Kabus meydana gelir. Korku filmi gibi olur. Tek çözüm İttihat-ı İslam'ın sıcaklığıdır. Mesela bakın şimdi federatif sistem var. Tam anlamıyla bir kabus. Yani tam anlamıyla bir karanlık. Mesela orada federatif, federatif sistem olsun. Böyle küçücük ülkeler düşünüyorlar. Böyle askeri gücü zayıf, polis gücü zayıf, kolayca yutulacak küçücük ülkeler. Mahvolmuş bir Türkiye planı var. Ya bunun yerine değil mi? on, on beş katlı, on altı, on yedi katlı şöyle mehter takımını kursan,
<laughs> İnşallah.
efendim Topkapı'nın önüne getirsen, yer gök ilim ilim inlese, güzelce Mehdi'ye biat olsa, değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
Bassak İran'a geçsek, İran'dan Doğu Türkistan'a geçsek, uçsuz bucaksız bütün Turani ülkeler bizim olsa, o yaylalarda beraber, değil mi? Kardeşlerimi halay çekseler, sohbet etsek, yemek yesek, bu mu güzel? Daracık ülkelerde o komünist, o faşist, o bilmem ne falan küçücük küçücük ülkelere bölünüp mahvolmuş bir Türkiye mi? Herkesin ezdiği, herkesin kafa tuttuğu, kabadayılık yaptığı bir Türkiye mi? Türkiye yok zaten orada zaten. Türkiye bitmiş oluyor.
Evet.
Türkiye'de bir şey kalmayacak yani onun sonucunda. Türklük dinde bir şey kalmaz, Müslümanlık dinde bir şey kalmaz.
En büyük engel olarak Türkiye'yi görüyorlar. Bakıyor ki direkt dinsizlerle bu iş yapılmaz. O zaman ne yapalım diyor? En takva Müslüman görünen kimler diyorlar? Şu cemaat gel. Şu cemaat gel. Kimine kadın kız sunup ikna ediyorlar. Kimine parayla ikna ediyorlar. Kimini tehdit ediyorlar. Kimi iddia edilen Ergenekon örgütünün kontrolüne sokuyorlar. E, kimine bu cemaat içinde durmak istiyorsan bunu kabul etmen şart gibi bir dayatma yapıyorlar. Kimine diyor ki hocanızı öldürürüz, asarız, keseriz, o bize esir. Bizim dediklerimizi yapacaksınız aynısıyla. Yoksa size dünyayı idare ederiz diyorlar. Bin bir türlü korkuyla e, ve tehdit metoduyla kendilerince hizaya getiriyorlar. Biz bu duruma karşı da var gücümüzle gayret ediyoruz ve acıyoruz o kardeşlerimize. Yani alenen acıyor. Ben tehdit edilen ben Müslüman gruplar olduğunu biliyorum. Baskı altında olan Müslüman gruplar. Bir tek beni tehdit edemiyorlar ne hikmetse.
Evelallah.
İnşallah.
İnşallah.
Yani biz kelimenin tam anlamıyla delikanlıyız yani. <laughs> Ka yani tehdit olmuyor değil, oluyor.
<laughs> Maşallah canım. Elhamdülillah.
Tabii ben kale almıyorum. E bakıyorlar bu Allah'ın delisi. Yani buna ikna etmek mümkün değil. Yoksa bizi de kontrol altına almak istediler. Bize de öyle teklifler geldi. Yani aramızda kalsın da. <laughs> Fakat güldüm geçtim. Hiçbir şekilde kabul etmeyeceğimiz bu durum yani. Çünkü Allah'ın izniyle hem Cenab-ı Allah'ın inayeti altındayız hem de çok akılcı hareket ediyoruz. Mehdi'nin bütün alametleri çıktı.
İnşallah.
Bunu bilmeyen hiçbir kimse yok. Grup taassubuyla anlamazlıktan geliyorlar. Yani Fırat'ın suyu kesilecek deyince kesilince olmuş işte. Kabe'de kan akılacak, baskın olacak, hac engellenecek. Olmuş. yüz elli tane hadis hepsi çıktı.
Evet.
Adamla diyoruz bu ne diyorsun bunlara? Hiçbir şey demiyorum diyor. Ya hani sen peygamberi seviyordun sen? Hani Resulullah'a aşıktın? Hani sabahlara kadar mevlüt okuyordun? Hani bu kadar aşkla, muhabbetle saygın vardı? Bak peygamberin hiçbir emrini getirmiyorsun. Diyor ki peygamberimiz Mehdi'yle müjdelenin diyor. Müjdeleniyor musun? Peygambere asi olmuşsun sen. Asisin sen.
Doğru.
Ve fitne çıkarıyorsun. Bak peygamber emrediyor. Mehdi'yle müjdelenin diyor. Adam da hayır diyor, ben müjdelenmiyorum diyor. Resulullah böyle cevap veriyor. Resulullah haşa kafa tutuyor. E biz de onlara işte karşı mücadele veriyoruz.
İnşallah.
Yani diyor ki zamanın imamına diyor bağlanmadan ölen peygamberimiz cahiliye ölümüyle ölür diyor.
Evet.
Mehdi'yi bilecek adam haberi olmayacak. Bilmediklerinden değil. Alametlerin hepsi çıkmış. Şeyh Ahmet Yasin hocamıza bak mesela bayağı güzel bu konuya dikkat çekti. Ahmet Yasin hocamızın şeyi var mı bu videosu? Onu, yayınlayın onu. Bu alametleri tek tek sayıyor ya. Bak nasıl nurlu bir Müslüman evladı. O mesela dürüstçe, zuhurlu ve alametleri kabul ediyor. Ne grup taassubundan korkuyor, ne milletin baskısından korkuyor, kim ne derden çekinmiyor, fitne mi çıkarırlar, tehdit mi ederler, umurunda bile değil. Seyitler cemaatinin böyle coşacağını Peygamberimiz söylüyor ahir zamanda. Seyitler coştu. Seyit Salih Özen hocamız, efendim Seyitlerden başka kimler var daha bildiğin ünlü senin? Menzil cemaati.
Menzil cemaati hocam, evet.
Tabii menzil. Onların hepsi seyittir maşallah. E, ve şey, e, Şeyh Ahmet Yasin hocamız maşallah.
Maşallah hocam.
Bakalım. otuz saniye mi? Aman bayağı bir uzun bir süre o ya.
Vesile oldunuz hocam. Salih Özcan abimizin, Abdullah Yeğen abimizin, diğer abilerimizin gür bir sadayla İslam birliğini zikretmelerine, Mehdiyet'in varlığını anlatmalarına inşallah.
Onlar ve abileri baskı altına almışlardı. Ses çıkartmıyorlardı. Abi hiç duydunuz mu şu, şu kadar televizyonlarda abilerin böyle Mehdiyetle ilgili konuşmalarını?
Hayır. Hayır.
Hiç, yani bak birçok televizyon var. Bir kelime duydunuz mu? İşlerine gelmez çünkü. Bak şimdi gürül gürül konuşuyor abilerimiz maşallah.
Maşallah. Vesilenizdir inşallah.
Dinleyelim.
E şimdi Şaban-ı Şerif ayında olacak olan bazı şeylerden bir tanesi de çok önemlidir. Allah-u Teala hepimize güç ve kuvvet versin. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratı yaklaşmıştır. Efendimiz çünkü kıyametin müjdecisidir. Ahir zaman peygamberidir. Son zamanın peygamberi. Bunlar bitti. Hepsi alenen açık. Şimdi size söylemek istediğim şudur ki, kurşun namludan çıktı. Bu Berat gecesinde çıktı. Allah-u Alem iki bin kırka varmaz. iki bin otuzda iş biter. Hepimiz Cenab-ı Allah nasip ederse İsa Aleyhisselam'ı görürüz. İnşallah Mehdi Aleyhisselam'ı da asker oluruz. Hazırlık yapalım. Ona asker olabilecek olan o sıfatları elimizde tutalım. İmam-ı Rabbani Hazretleri Sultanımız bin tane hikmeti tecelli edeceğine dair bu iki bininci yüzyılda, iki bininci yılda Mektubat-ı Rabbaniye'sinde yazmış. Şimdiye kadar yüz yirmi dört bin tane peygamber denen haberci geldi ki kıyamet olacak. Resulullah Efendimiz buyurdu ki işte kıyamet kopacak. Kendi devrinde bazılarını Deccal zannettiler. Değil mi? Bazılarını da Mehdi Aleyhisselam zannettiler. Efendimizin sağlığında olduğu daha bunlar.
Dünya eskidi. Ama kanaatimiz odur ki büyüklerimizden aldığımız işaret onların bize söyledikleri, yönlendirdikleri odur ki zaman çok az kaldı. İsabetli bir karar vermişsek o zaman Mehdi Aleyhisselam çıktığında işte ise ordusuna asker oluruz. O şerefe layık oluruz, kurtuluşa erenlerden oluruz. Söyleyin bana çıkmaması için ne sebep kaldı? Resulullah haber getirmiş ya. yüz yirmi dört bin peygamber söyledi bize böyle böyle olacak. Cennetler var, cemalullah var dedi değil mi? Neye inanmayız biz onlara? Allahu Ekber. Cuma-i şerifleriniz hayırlı uğurlu bereketli olsun. Bu sözümü iyi anlayın. Duyurun. Sizler kavga etmeyeceğiz. Bu söz çok ilerlere gidecek. Sen zannediyor musun bu söylenen sözler duyulmayacak? Rüzgar onu alıp öyle kulaklara götürecek ki, öyle deliler ve veliler karşımıza çıkıp bizimle mücadele edecek. Sen iman eden takımısın, sesini çıkartmazsın. En çok inanmazsın, yapmazsın, senden zarar gelmez. Biz sözümüzün nereye gideceğini biliriz. Bu sözümün de ona göre arkasında dururuz ki ona göre hesaba çekileceğiz zaten. İnsan ağzından çıkandan mesuldür. Bunun için adama derler ağzından çıkana dikkat et. Kulağın duysun, laf konuşma. Boş laf konuşma, lakırtı yapma orada diye değil mi?